Değerli İstanbul Times TV izleyenleri, bugünkü konuğum Gelecek Partisi İstanbul İl Başkanı Avukat İsa Mesih Şahin. Tabii hepinizin bildiği gibi Gelecek Parti'nin kuruluş süreci pandemiye denk gelmesine rağmen İstanbul İl Başkanı birçok ilçede teşkilatlandı. Şu an kongre çalışmaları devam ediyor. Yapmış olduğumuz sokak röportajlarına başkanım özellikle genç seçmen Gelecek Partisi'nin kurucu kadrosu 15 sene AK Parti ile beraber çalıştı. AK Parti'de görevleri bitince görev verilmediğinden dolayı kırgınlık ve kızgınlıkla Gelecek Partisi'ni kurdu diyorlar. Siz özellikle genç seçmene bu soru için ne cevap verirsiniz? Kırgın kızgınlıkta mı kurdunuz? Yoksa Gelecek Partisi bir ihtiyaçtan mı doğdu? AK Parti varken seçmen neden Gelecek Partisi'ne oy versin efendim?
Evet. Ben teşekkür ediyorum. Tabii ki iyi yayınlar diliyorum öncelikle. Gelecek Partisi tabii ki büyük bir ihtiyaç üzerine kuruldu. Zaten siyasi partilerde bir ihtiyaç üzerine doğarlar. Eğer toplumda bir siyasi partiyle ilgili bir beklenti varsa, siyasi boşluk varsa, bir ihtiyaç varsa siyasi partiler karşılık bulurlar. Gelecek Partisi de Türkiye'nin tam da böyle olduğu bir noktada kuruldu. Bir kere şuna katılmıyorum. Gelecek Partisi AK Parti'den ayrılanların kurduğu bir parti değil. Evet, içinde AK Parti'den daha önce siyaset yapmış benim gibi arkadaşlarımız da var. Ama farklı siyasi partilerden gelen arkadaşlarımız da var. Toplumun bütün farklı katmanlarından gelen, bütün farklı kesimlerinden gelen kurucularla kuruldu Gelecek Partisi. Bütün Türkiye fotoğrafını Gelecek Partisi'nde görebilirsiniz. Türkiye'de bugüne kadar bu kadar kuşatıcı bir kurucular kurulu olmamıştır ki kurucular kurulumuz parti sitemizde mevcut. Kim kimdir, geçmişi nedir, herkes rahatlıkla bakabilir. Aynısını biz de İstanbul İl Başkanlığı'nda yansıttık. Evet, AK Parti'den gelen arkadaşlarımız da var. Sonuçta AK Parti de bu ülkenin bir gerçeği. Yani AK Parti de bu ülkenin bir olgusu. AK Parti'de de siyaset yapan arkadaşlarımız var ama CHP'de siyaset yapan, İYİ Parti'de, MHP'de, Saadet Partisi'nde, Büyük Birlik Partisi'nde, Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'nde daha önce görev yapmış arkadaşımız var. Alevi STK'ları, Alevi dünyasının STK'larında görev yapmış arkadaşlarımız var. Yani parti kurucularımız her yerde mevcut. Bir kere o şeye katılmıyorum. Ama şu önemli bir soru tabii ki. Gelecek Partisi'ne işte gençler veya toplum AK Parti varken neden oy versin? Şimdi biz AK Parti'yi neden bıraktık önce? O oraya bir bakmak. Ben tabii geriye çok dönmek istemiyorum. Çünkü hep geleceği konuşmak istiyoruz. İsmiyle müsemma Gelecek Partisi. Bilerek bu ismi koyduk. Çünkü Türkiye'nin sürekli geleceği konuşması lazım. Yarınlara bakması lazım. Ufka bakması lazım.
Neden biz bıraktık? Çok kısa vurgulayayım, sonuçta geçmişe ait bir mensubiyetimiz var. Biz siyasetimizi hep ilkeler üzerinden yaptık. Değerler üzerinden yaptık. Yani bizim siyaset yapıp yapmamamız, bir yerde olup olmamamız asla önemli değil. Ama ilkelerimiz, değerlerimiz bizim için önemli. Biz AK Parti'yi değerlerimizi savunduğu için, ilkelerimizi taşıdığı için biz AK Parti'de siyaset yaptık daha önce. Ama bir yerden sonra AK Parti bu ilkelerden, bu değerlerden uzaklaşınca da sesimizi çıkardık. Bakın, itiraz etmeden bırakmadık. Biz hiç sessiz sedasız bir kenara çekilseydik, evet, bunun adı başka bir şey olabilirdi. Ama biz önce itiraz ettik. Çünkü AK Parti bizim elimizde büyüttüğümüz, bugünlere getirdiğimiz bir hareketti. Gözümüzün önünde erimesine müsaade etmedik. İtiraz ettik. Nelere itiraz ettik? Parti ve bürokrasideki liyakat sorununa itiraz ettik. Liyakattan ziyade itaate ve sadakate dayalı bir sisteme dönüştü Türkiye. Buna itiraz ettik. İkincisi, parti içerisinde istişare kurumunun yok edildiğine itiraz ettik. Çok net soruyorum. Bugün AK Parti içerisinde bir kişi Sayın Cumhurbaşkanı'na yanlış yapıyorsunuz efendim diyebilir mi? Uygun bir üslupla dahi diyemezler. Diyemezler. İkincisi, istişare kurumunun yok edilmesine itiraz etmiştik. Üçüncüsü, Türkiye'de Adalet Kurumu'nun yara almasına itiraz etmiştik. Şu anda Türkiye'deki birçok sorunun temel kaynağı Adalet Kurumu'nun aşınması, Adalet Kurumu'nun erimeye başlamasıdır. Ekonomideki temel sebeplerden bir tanesi de yine adaletle ilgilidir. Eğer sizin ülkenizde adaletle ilgili bir sorun varsa, Türkiye'de bir hukuk sistemi varsa, bu ülkede yatırımcı yatırım yapmaz, yatırım yapmış olan da parasını geri götürür. Ki şu anda Türkiye'de olan şey bu. 2012 seviyesine geriledi. Yurt dışı sermaye girişi. 2012 seviyesine düşmüşüz. Neden? Çünkü Türkiye'deki hukuk sistemine güvenmiyor. Hukuk güvencesi olmayan bir yerde kimse yatırım yapmaz. Üçüncüsü buydu. Dördüncüsü, biz siyasete ailenin müdahale etmesine karşı çıktık. Aile siyasetten uzak dursun dedik. AK Parti kurulurken aile yoktu. AK Parti yükselişe geçtiğinde de yoktu. Ama bir yerden sonra her şeyin içerisinde ailenin söz sahibi olduğunu gördük ve hala da görüyoruz. Bu saydıklarım aslında sokağa çıksanız AK Partiliyim diyen herkesin de eleştireceği bir şey. Bugün herkes istişare olmadığına, itiraz mekanizmasının olmadığına, Liyakat kurumunun olmadığına, aileden rahatsızlar. Herkes bunlar, AK Partili kardeşlerimizin hepsi bunlara dikkat çekerler. Ama bir düzelme umuduyla da bekliyorlar. Düzelecek diyorlar. Biz düzelmeyeceğine inandığımız için bıraktık. Düzelme umudu kalmadığı için bıraktık ki ben istifamda da onu söyledim. Düzelme umudu kalmadığı için bırakıyorum dedim. Son olarak da özellikle de Cumhurbaşkanlığı sistemi, partili Cumhurbaşkanlığı sistemiyle beraber Türkiye'de çok ciddi bir kutuplaşma, ötekileşme sorunu yaşanıyor. Hala da yaşanıyor ve her geçen günde büyüyerek devam ediyor. Partili Cumhurbaşkanlığı Türkiye'nin dokusuyla uyuşmadı. Ya bunu bir revize edelim dedik. İstikrarlı bir başkanlık sistemiyle yola devam edilsin dedik. Ama maalesef Türkiye'nin geleceği değil de kişisel iktidarlarını düşündüler ve partili Cumhurbaşkanlığını da kendi kişisel iktidarları için şu anda tutuyorlar ve bu da toplumda inanılmaz bir ötekileşmeye, kutuplaşmaya sebep oluyor. Biz bunlara itiraz ettik. Bizim derdimiz ilkeseldi. İlkelere itiraz ettik, baktık düzelme modu yok ve bıraktık, yeni bir sayfa açtık. Aynı ilkeli siyasetimizi, aynı değerler üzerinden bir siyasetimize Gelecek Partisi'ne devam ediyoruz. Meselenin özü bu.
Peki başkanım, İstanbul İl Başkanlıkları siyasi partiden çok önemli. Çünkü seçmenin %20'si burada. Siz de mutlaka kurucu genel başkanınızla zaman zaman konuşuyorsunuzdur. Özellikle diğer bir itiraz da Sayın Davutoğlu %49,5 oy almış idi. Sayın Erdoğan'ın bırakın demesine mukabil bıraktı. İşte yumruğu masaya vursaydı, hayır ben seçimle girmişim bırakmam. Toplumda daha karşılığı olurdu ve oy oranı çok çok daha yüksek olurdu iddiaları var. Neden madem ki bu kadar sıkıntı vardı, işte istişare yok oldu, aile girdi, işte AK Parti gerçek fabrikaya da koptu. Genel başkanınız o zaman güçlü bir şekilde itiraz edip istifa etmiyorum deseydi daha güzel, daha doğru olmaz mı idi diye soruyorlar. Buna ne dersiniz?
Şimdi tabii ki her şey Sayın Davutoğlu'nun zaten görev bırakmasıyla başladı Türkiye'de. O zamanlar her şey iyi niyetli olarak bakılıyordu. Evet, bir şeylerin <laughs> düzeleceği umudu, beklentisi vardı. Ondan sonra zaten arka arkaya geldi birçok şey Türkiye'de. Yeni sistemle birlikte de çok farklı bir noktaya evrildi. Şimdi Sayın Davutoğlu neden direnmedi, bıraktı sorusu. Tabii ki bunu kendisi de defalarca farklı mecralarda izah etti. Eğer Sayın Davutoğlu o gün görevi bırakmamış olsaydı Türkiye'de bir siyasi kriz yaşanırdı ve bunun bedeli de ülkeye ekonomik kriz olarak veya farklı krizlerle geri dönüş olurdu. Esasında Sayın Davutoğlu koltuğun nasıl bırakılacağını herkese gösterdi. İkincisi de ülkesi için fedakarlık gösterdi. Ülkesi ve partisi için aman AK Parti dağılmasın, aman ülkeye bir siyasi kriz yaşatmayalım. Çünkü Cumhurbaşkanı Başbakan kavgası ülkede tamamen bir siyasi krize dönüşeceği çok aşikar. Ki bunun örneği var Türkiye'de. Çok yakın bir tarihte Sayın Sezer'le Ecevit arasındaki o Anayasa kitapçığı fırlatma örneği hala hafızalarda çok diri bir örnek. Ülkede onun arkasında çok ciddi bir ekonomik kriz yaşanmıştı. Cumhurbaşkanı Başbakan kavgasında aynısı yaşanırdı ki daha büyüğü yaşanırdı çünkü ikisi de aynı partiden. Daha büyük olurdu. Sayın Davutoğlu ülkede böyle bir kriz yaşanmaması için Türkiye için fedakarlık yaptı. Olaya bu noktadan bakmak lazım. Ha bugün hırsla hareket ediyor diyenlere de aslında orası çok güzel bir örnek. Neden? Eğer Sayın Davutoğlu'nun bir hırsı olsaydı o gün ülkeye kriz yaşatma pahasına devam ederdi. Ama ülkeye kriz yaşatmayı göze almadı. Ülkesi için fedakarlık etti. Bugün de ülkenin kötüye gittiğini, ülkenin uçuruma doğru gittiğini gördüğü için yeniden siyaset sahnesine döndü. Olaya bu noktadan bakmak daha doğru olur diye düşünüyorum.
Peki başkanım, özellikle bir medya ambargosu var. Geçen günlerde Genel Başkan Sheraton Otel'de muhteşem bir toplantı yaptı. Ekonomi kurmaylarla biz de orada idik. Siz de bunu bir şekilde sosyal medyayla, YouTube'la delmeye çalışıyorsunuz. Özellikle son 2 aydır toplum farkında, yani Gelecek Partisi bir şeyler yapıyor. İşte İstanbul'da kongre sürecindesiniz. Genç seçmen her sene 1.200.000 genç seçmen sisteme katılıyor. Özellikle bu genç seçmenin, benim de iki çocuğum var, oy kullanacaklar. AK Parti'de bir soğukluk var. Size oy vermeleri için 3 neden sayabilir misiniz? Neden oy versinler? Mesela benim çocuklarım niye size oy versin?
Evet. Ya ben gençlerin yerinde olsam sadece Gelecek isminden bile bir adım öne çıkartırım Gelecek Partisi'ni, yani bir gelecek vurgusu. Tabii gençlerimizin bir siyasi partiye oy verebilmesi için öncelikle gençlere umut veriyor olmanız lazım. Bir şeyler sunuyor olmanız lazım. Hem parti programınızla hem kadronuzla gençlere bir şeyler sunuyor olmanız lazım. Gelecek Partisi bu anlamda çok ciddi bir fikirsel altyapıyla kuruldu. Muhteşem bir parti programı var. Türkiye'nin önemli sorunlarına çözüm üreten bir parti programı var. İddialı bir kadrosu var ve gelecek umudu veriyor. Gelecekte Türkiye'nin önemli sorunlarını çözecek mesajı veriyor. Bu birincisi. İkincisi, gençlerin önündeki en önemli sorunlardan bir tanesi Türkiye'de az önce de işaret ettim, liyakat sorunu. Türkiye'de hak eden bir yere gelmiyor. Hak eden gençlerimiz bir yere gelmiyor. Bizim milyonlarca genç kardeşimiz, liyakatlı genç kardeşimiz evinde işsiz otururken bir spor bakan yardımcısına, bir banka yöneticiliği, hiç alanı olmayan bir alanda ikinci maaş fırsatı açılabiliyor. Evet. Evet, şimdi gençlere şunu söylüyoruz. Türkiye'de bu liyakat sorunu çözeceğiz. Mülakat sistemini kaldıracağız. Mülakat sistemini kaldıracağız. Gençlerin önündeki en büyük engel olan bu liyakat Sorununu biz inşallah mülakat sistemini kaldırarak hak edenin hak ettiği yere geleceği şekilde bir düzenlemeyle Türkiye'yi inşallah muhteşem bir geleceğe gençlerimizle beraber taşıyacağız. İkinci vaadimiz bu. Üçüncüsü de gençlerimiz kavga değil barış istiyor. Yani gençlerimiz bir arada yaşamak istiyor. Kardeşçe bir Türkiye'de yaşamak istiyor. Gelecek Partisi tam da böyle bir misyonda kuruldu. Kuşatıcı bir parti kurucular kurulu var, parti kadrosu var. Bütün Türkiye mozaiğini yansıtan bir parti fotoğrafı var. Şimdi Türkiye'nin özlediği tablo bu. Gençlerin istediği tablo da bu. Kardeşçe bir Türkiye'de yaşamak istiyorlar. Gelecek Partisi inşallah bütün Türkiye'ye bir kardeşlik mesajı veriyor. Bütün toplumu içinde barındırarak, bütün farklılıklara sahip çıkarak, bütün farklılıkları kuşatarak Türkiye'de bir kardeşlik fotoğrafı veriyor. Türkiye'nin geleceğinde farklılıkların bir arada yaşadığı bir Türkiye fotoğrafı vaat ediyoruz. İnşallah gençlerimize üçüncü söyleyeceğimiz güzel şey de bu olsun yani.
Peki başkanım, siz gençlikte başlamak üzere uzun yıllardır siyasetin içindesiniz. Türkiye'nin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu? Gelecek Partisi hangi ittifakın içinde yer alır? Bir açılım yapar mısınız efendim?
Tabii ben iktidarın bu süreci 2023'e kadar taşıyabileceğini düşünmüyorum. Çünkü piyasanın da içindeyiz. Gerek siyaset gereği gerekse meslek gereği. İktidarın bu süreci 2000 özellikle de ekonomik dalgalanmaları 2023'e kadar taşıyabileceğini düşünmüyorum. Türkiye'de biz bir erken seçim bekliyoruz. Ha, bunun tarihi ne zaman olur? Yeni partileri saf dışı bırakma gibi bir düşünceyle baskın seçim yaparlar mı? Her şeyi yapabilirler ama biz de her şeye hazırız. O da ayrı bir konu. İkincisi ittifak dediniz. Tabii Gelecek Partisi büyük bir iddiayla kuruldu. Büyük bir fikirsel altyapıyla kuruldu. Ben yeni bir partinin ve büyük bir iddiayla kurulan, büyük bir fikirsel altyapı ortaya koyan, geleceğe dair çok ciddi iddiaları olan bir partinin ittifak söylemine girmesini çok doğru bulmuyorum. Biz Gelecek Partisi olarak kendi gücümüzle, kendi geleceğimizi kendimiz çizeceğiz. Kendi gücümüzü ortaya koyacağız. Kendi kaderimizi kendimiz belirleyeceğiz. Eğer bir ittifak söz konusu olursa, oraya da gelelim. Bugün Türkiye'de iktidar partisi bile ittifakla seçime giriyor. Diyelim ki bir ittifak güç birleştirmesi söz konusu da olursa merkezinde yine Gelecek Partisi'nin olduğu, Gelecek Partisi'nin parti programına hangi siyasi partiler uygun düşüyorsa o siyasi partilerle bir yol yürünebilir. Ama tekraren söylüyorum ki Gelecek Partisi kendi geleceğini kendisi çizecek. İddialı bir partidir. Bu anlamda da kendi geleceğini kendisi belirleyecektir.
Peki başkanım, özellikle şu an kuruluş aşamasındasınız. İşte ilçe başkanlıkları, kadın kolları, birçok baskı olduğunu biz biliyoruz. Hatta il başkanlığı için E5 üzerinde bir yerde izin verilmedi. Size işte ilçe başkanlığı iş adamlarına baskı vesaire uygulanıyor. Dün de gece yarısı bir kararla Sayın Davutoğlu'nun kuruluşunda yer aldığı üniversite kapatıldı. Baskılar için neler söyleyeceksiniz? Her alanda baskı var. Mesela biz de bir medya grubuyuz. Şu an sokak röportajlarımızda 6-7 tane dava açılmış Cumhurbaşkanı hakaretten. Hatta genel başkanla toplantıda sordum. Çok güzel bir açıklamada bulundu.
Size karşı mı açıldı?
Tabii çok dava var. Sokakta vatandaş konuşmuş. Diyelim ki muhalefet partisi lideri için konuşuyor, bir şey yok. Ama Cumhurbaşkanı koruma yasası olduğundan dolayı aynı zamanda iktidar partisinin başkanı her şeye dava açılıyor. Şu an 7 tane dava var. Genel başkana sormuştum. Çok güzel bir cevap verdi. Baskılar için neler söyleyeceksin? Her alanda baskı var.
Evet. Ben şunu söyleyeyim. Benim her soruya cevabımız var ama duygusal olarak, bu ülkeyi seven bir insan olarak ve bir hukukçu olarak açık söyleyeyim, en çok canımı acıtan bu soruya verdiğim cevaplardır. Türkiye'nin geldiği nokta adına bunu söylüyorum. Maalesef Türkiye'de korkunç bir korku iklimi yaratıldı. İnanılmaz bir otoriter yapı var ve inanılmaz bir mahalle baskısı var. İnanılmaz bir linç girişimi var ve bunun yanında farklı şekillerde de farklı baskılar uygulanıyor. Evet, Gelecek Partisi'nin kuruluşunda da bu baskılar yaşandı. Yine partimizin İstanbul teşkilatlanması, ilçe teşkilatlamalarımızda çok farklı örnekler yaşadık. Ha şunu söyleyeyim, biz hiçbir şeyden çekinmiyoruz. Yani çiğ yemedik karnımız ağrımaz. Çok netiz, hiç kimseye de gebeliğimiz yok. Hiçbir şeyden korkumuz yok. Gözü kara olduğumuzu en iyi de bizimle uğraşacak olanlar bilirler. Nasıl gözü kara olduğumuzu, olayların üzerine nasıl yürüyeceğimizi, doğrulardan asla sapmayacağımızı, yanlışın her zaman karşısında duracağımızı çok iyi bilirler. Onu söyleyelim. Yani hiçbir baskıya boyun eğmeyeceğimizi çok iyi bilirler. Maalesef baskılar yaşanıyor dostlarımıza, işte iletişim halinde olduğumuz insanlara. Evet, bir daha önce Bahçelievler ilçesi içerisinde bir farklı bir yer planlıyorduk il başkanlığı olarak. Orası yani bir gerekçeyle bir şekilde mühürlendi. Yani bu çok somut bir örnek maalesef. Ha işte biz geldik, ondan sonra burayı dizayn ettik. Burada farklı bir konsepte farklı bir yer dizayn ettik. Ha, süreç içerisinde işte temasta olduğumuz, ilçe başkanı olarak düşündüğümüz, farklı alanlarda düşündüğümüz arkadaşlarımıza, Farklı baskılar geliyor tabii ki. Bazıları boyun eğmiyor. Bazı arkadaşlarımız çekinebiliyorlar. Ya şundan dahi çekinen insanlarımız var ya. İşte oğlum kızım memur, sorun olur mu? Ya memurluğun özlük hakkı var. Bir memura ne olabilir Allah aşkına?
İşte sürerler, tayini çıkarlar, bir sürü şeyler oluyor, biliyoruz.
Ama işte şuraya tayin çıkar mı, buraya tayin çıkar mı?
Bir bahane buldurup ama hep
Ama işte insanlara yaşatılan bu korku iklimi işte insanların bilinçaltına nasıl işlemiş? Bakın nasıl işlemiş? Yapar diyor adam ya. Yapar diyor.
örnekler var efendim.
Ama ne olacak? Ben de şimdi sonu söylüyorum. Nereye kadar? Bu korku iklimi nereye kadar? Nereye kadar korkulacağız? Nereye kadar geri adım atacağız?
Sonu nereye var?
Sonu nereye gidecek? Yani bu ülke bizim. Bizim tek derdimiz Türkiye'nin geleceği. Türkiye'nin adil ve müreffeh bir Türkiye olması, Türkiye'nin bir hukuk devleti olması, Türkiye'de demokrasi olması, Türkiye'de kardeşlik olması. Başka hiçbir şey istemiyoruz. Ama bu korku iklimi Türkiye'yi farklı bir noktaya götürüyor. Bu korku iklimini yenmemiz lazım. Bununla mücadele etmemiz lazım. Gelecek Partisi olarak, Gelecek Partisi kadroları olarak ki zaten geldiğimiz nokta da o. Her geçen gün büyüyoruz, büyüyerek devam ediyoruz. Bu da bu korku ikliminin Gelecek Partisi'ni durduramayacağı, Gelecek Partisi'nin yürüyüşünü durduramayacağı, Gelecek Partisi ile milletin kucaklaşmasını engelleyemeyeceğini çok açık bir şekilde gösteriyor. Ne yaparlarsa yapsınlar. Çok net söylüyorum. Ne yaparlarsa yapsınlar. Yaptıkları her şey bumerang gibi kendilerine dönüyorlar. Yani yasaklarla mücadeleden yasakçı bir anlayışa gelen bir hükümet var karşımızda. Üniversite açan bir anlayıştan, üniversite kapatan bir anlayışa gelen bir, gerçekten üzülüyorum, ülkem adına üzülüyorum. Yani bir iktidarın bu hale gelmiş olması, Türkiye'yi de bu hale getirmiş olmasından üzülüyorum. İnsanlar doğru bildiği şeyi söyleyemiyorlar. Ya ben şimdi size doğru bildiğim şeyi, ya şunu yanlış yapıyorsun diye uygun bir üslupla neden söyleyemem ya? Dost dosta neden söyleyemez? Dün Şehir Üniversitesi kapatıldı. Ben biliyorum ki toplumun, yani iktidar kanadının da önemli bir bölümünün vicdanını yaralayan bir karar. Ya niye itiraz edemiyorsunuz? Nereye kadar? Nereye kadar yani? Ama Allah'ın izniyle bir itiraz eden artık bir parti var. Doğruları söyleyen, yanlışlardan korkmayan, hiçbir baskıdan korkmayan bir parti var. O parti de Gelecek Partisi. İnşallah biz doğruları söylemeye, baskıların karşısında durmaya, Türkiye'yi bu baskı ikliminden, bu korku ikliminden kurtarmaya gayret ediyoruz. İnşallah Türkiye'yi de özlediği günlere kavuşturacağız.
Başkanım, özellikle seçmen AK Parti ikinci döneminden sonra fabrika ayarlarından koptu. Milletin partisi devletin partisi haline geldi diyorlar. Bu bir, ne diyeceksiniz? Gelecek Partisi ilk seçimde oy oranı nedir? Son sorumda seçmenlere neler söylemek istersiniz? Bununla kapatalım efendim. Buyurunuz.
Evet. AK Parti
Ne zaman fabrika ayarlarından
ikinci seçimden, ikinci dönemden sonra koptu. Milletin partisi olmaktan devletin partisi. Benim istifa metnimi mi okudunuz? Ne yaptınız?
Yok, sokakta
<laughs> Şimdi benim istifa metnimde aynı ifadenin benzer bir şekli var. Milletin partisi olmaktan çıkarak kişilerin partisi haline dönüşmesine. Ve orada yine ikinci döneme vurgu yapıyorum. Parantez içi size şeyden sonra metni veririm, istifa metnini. Herkese 2011 balkon konuşmasını izlemeyi tekrar tekrar tavsiye ediyorum diye bir orada da istifa metninde de öneride bulunuyorum AK Partili dostlarımıza. Orada ne diyor 2011 balkon konuşmasında? AK Parti'nin pik yaptığı noktadır orası. %50 oy almış bir başbakan, şu andaki Cumhurbaşkanı o zaman başbakan, toplumun yarısının oyunu almış. 49 civarı oy almış, 50 diyelim. Türkiye kazandı diyor. Bugün biz kazandık. Biz onlar. Toplumu ortadan ikiye çok net bir şekilde bölüyor.
Keskin.
O zaman ne diyordu? Türkiye kazandı.
Dil çok önemli.
Ve dünyaya da bir mesaj veriyor. Kazanan Türkiye ile de dünya kazandı. Bugün gelinen nokta biz kazandık. Siz kaybettiniz. Biz kazanacağız. Siz kaybedeceksiniz. Biz siz ayrımı. Bu Türkiye'nin geldiği nokta maalesef. Ve hatta orada bir mesaj daha veriyor Sayın Cumhurbaşkanı. Geri kalan %50'nin hassasiyetleri de bize emanettir diyor. Bakın bu çok önemli bir mesaj.
Oy vermediler ama biz onların tercüman
Evet. Oy vermemiş olabilirler diyor ama onların hassasiyetleri de bize emanettir diyor. Ya bugün bu cümleyi söylese her şey biter aslında. Farklılıklarımız olabilir, siyasi rekabetlerimiz olabilir. Bugün bu cümleyi söyleyebilse her şey biter Türkiye'de. Ama söyleyemeyecekler. Maalesef AK Parti'nin ve Sayın Cumhurbaşkanımızın geldiği nokta bu. Sayın Cumhurbaşkanımız eski Erdoğan değil, AK Parti de eski AK Parti değil. Onun için biz milletin partisi olacak yeni bir parti kurduk ve bütün milletin içinde olduğu tek tip değil, çoğulcu bir anlayış ortaya koyan, toplumun bütün farklılığı alan yeni bir partiyle yolumuza devam edecek ve Gelecek Partisi 50 sene 100 sene sonrası da Türkiye'de milletin partisi olarak kalan kalıcı bir siyasi parti olacaktır.
Oyunuzu sormuştum. Tahmininiz var mı?
Oy şöyle bir şey, az önce de söyledim. Büyük bir iddiayla kurulduk tabii ki. Tabii ki şu an için daha kurulma aşamasındayız. İlk seçimde tabii ki biz kendimizi mecliste yer bulacak şekilde baraj filan sorunumuz olacağını kesinlikle düşünmüyorum. Çünkü her geçen gün yükselen bir trendimiz var. Gelecek Partisi varlığını hissettirdikçe, tanınırlık, görünürlük oranı arttıkça Gelecek Partisi toplumda ciddi bir karşılık buluyor. Onun için ilk seçimde kesinlikle mecliste ciddi anlamda yer bulacağımıza inanıyorum. Ki Gelecek Partisi'nin gideceği yerde iktidardır. İktidar olmak için kurulmuş bir partidir. Gelecek Partisi bir seçim, iki seçim, üç seçim, beş seçim içinde kurulmadı. Bizim hedefimiz öncelikli olarak ayakları yere basan bir noktaya gelmek. Daha sonra da Türkiye'de 50 sene, 100 sene sonrasında kalıcı bir siyasi parti olarak Türkiye'ye hizmet etmek. İnşallah derdimiz, hedefimiz bu. Evet, son olarak seçmene son mesajımızı sordunuz. Tabii Gelecek Partisi İstanbul İl Başkanı olarak ben İstanbullu dostlarımıza, bütün Türkiye'ye muhabbetlerimi sunuyorum. Gelecek Partisi Türkiye'nin önemli sorunlarını bilen ve bunlara çözüm üreten büyük bir fikirsel altyapıyla kuruldu. Gelecek Partisi Türkiye'nin bu anlamda gelecek teminatıdır. İkincisi, Gelecek Partisi Türkiye'nin şu anda en önemli sorunu olan ayrışma, kutuplaşmaya son verecek olan bir partidir. Çünkü Gelecek Partisi Türkiye'nin bütün farklı temsil yapılarını içine alarak bütün farklılıklarını bir arada tutan bir anlayışla kuruldu. Yani Gelecek Partisi Türkiye'nin bir kardeşlik fotoğrafıdır. İnşallah bu kuşatıcı siyaset felsefesiyle, muhteşem parti programıyla, sorunları bilen, sorunlara çözüm üreten donanımlı kadrosuyla Türkiye'nin geleceğinde Gelecek Partisi önemli bir siyasi aktör olacaktır. İnşallah vatandaşımız da Gelecek Partisi'ni biz tanıştırdıkça vatandaşımız da Gelecek Partisi'nin çok ciddi bir karşılığı olacaktır. Türkiye'de umutları asla tüketmiyoruz. Umutları diri tutuyoruz. İnşallah Türkiye'de her şey çok güzel olacak. Türkiye'de her şey iyi olacak. Muhteşem bir Türkiye'ye hep beraber yürüyeceğiz. Muhteşem bir geleceğe hep beraber yürüyeceğiz. Gençlerimiz asla umutlarını yok etmesinler. Türkiye'de artık bir gelecek umudu var. Gelecek Partisi var. İnşallah güzel günlere beraber yürüyeceğiz diyorum. Herkese selam ediyorum.
Değerli dostlar, Gelecek Partisi İstanbul İl Başkanı Avukat İsa Mesih Şahin'le güzel bir sohbet yaptık. Önümüzdeki süreçte diğer siyasi parti il başkanlarıyla da söyleşi yapacağız. Bizim yayın çizgimiz bütün partileri eşit mesafede devam edecek. Bütün siyasi parti il başkanlarımıza başarılar diliyoruz. Hoşça kalın, dostça kalın.